Kardeşlerim herkese selamlar. Ben Deniz Aker hocanız. 2025 yılına girerken sizler için birçok kitap hazırladım. KPSS ve TYT için Türkçe ders notu. Tüm sınavlar için paragraf soru bankam. Tüm konular bittikten sonra konuları tekrar edeceğiniz 6 günde kamp kitabı. Ve TYT öğrencilerim sizlere özel TYT soru bankam, KPSS adayları sizlere özel KPSS soru bankam. Şimdi gelin bu videonun geri kalanında sizler için komple bu kitapları tek tek tanıttım. Gelin beraber izleyelim. Almadan önce bakalım neler varmış. Keşke her kitabın böyle detaylı anlatımı olsa, değil mi? Çünkü paramız kıymetli. Zor şartlarda okuyup zor şartlarda kitap alıyoruz. İçeriğini, niceliğini, niteliğini, her şeyini bildiğimiz birini almak her zaman daha iyidir. Hadi gelin kitapları inceleyelim. Evet kardeşler, selamun aleyküm. Şimdi sizlere bu videoda video ders notumdan bahsedeceğim ve sizler bu kitabın içeriğini çok merak ediyorsunuz. Öncelikle hocam bu kitap hangilerine hitap ediyor? KPSS adayları, TYT adayları, MSÜ adayları, tamamen ders notu sizin için. Burada Türkçenin her konusu içinde mevcut. Ses bilgisinden, yani dil bilgisi, paragraf ve tabii ki de Türkçenin tüm konuları. Kardeşlerim burada özellikle sizler için şunu yaptım. Videolarla birebir uyumlu. Hocam nasıl? Bakın şimdi. Kapaktaki QR'ı açıyorsunuz. Telefonunuzu yaklaştırıyorsunuz. Açıyorsunuz. Açtıktan sonra burada oynatma listeleri geliyor gördüğünüz gibi. Eğer KPSS çalışıyorsanız oraya, TYT çalışıyorsanız buraya, paragraf taktikleri istiyorsanız buraya. Mesela TYT açtım. Hemen burada TYT oynatma listesi karşınızda. Videolarda ne çözüyorsam, ne diyorsam aynısı birebir mevcut. Konu anlatım kısımları buna dahil. Ders notları tamamen videolara özeldir. Yani tahtanın köşesine hangi notu yazdıysam yine aynı not sizin karşınızda olacak. Ve burada şunu söyleyeceğim. Konu anlatım bittikten sonra sizlere ne yapıyorum? Akıllı tahtada ösym analizi yapıyorum. Burada o ösym analizini görebileceksiniz. Sonra ne yapıyorum sizlere? O konuyla alakalı 8 soruluk test çözüyorum. İşte o testler de burada. Ve burada videoların haricinde bir de etkinlik bölümleri yer alıyor. Yani videolarla uyumlu olarak konu anlatımları, daha sonrasında ösym analizleri, etkinlikler ve ünite sonundaki o 8 soruluk videolarda çözdüğüm testler. Bu şekilde dil bilgisinin sonuna kadar geliyorsunuz. Ve dil bilgisi bittikten sonra Ne yapıyoruz? Aynı videolarda yaptığımız gibi anlam bilgisi tarafına geçmeden önce kahveni al. Sana ne yapmıştım? Karma dil bilgisi testi koymuştum. Karma dil bilgisi testi üzerinden dil bilgisini bir kere daha tekrar ediyoruz. Tabi YouTube'da da çözümü mevcut. Ne yapıyoruz? Anlam bilgisi. Sözlükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlamı işledikten sonra ki burada yine videolarda anlattığım gibi örnek sorular, hatta ve hatta gelin kardeşler göstereceğim. Taktikler de yine mevcut. Sonra ne yapıyoruz? Paragrafla alakalı bir tekrar testi koymuştum. Hatırlıyor musunuz buraya? Tam 40 soruluk. Onu çözüyoruz. TYT, MSÜ, KPSS gibi sınavlarda çıkmış soruları baz alarak ve videolarla birebir uyumlu. İsterseniz çözümlerini videodan aynı sırasıyla izleyebileceksiniz. En sonunda da cevap anahtarı mevcut. Yani tamamen Türkçeyi özetleyen bir not oldu. TYT, KPSS ve MSÜ öğrencileri. Kitap sizlerle. Bu arada normal ders notundan daha büyük bir ebat. Yani şöyle söyleyeyim. Küçük boy basıyorduk ama bunun boyutu 21 çarpı 27 santim. Ve ayrıca sayfa sayısı 108. Size de aralarda boş sayfalar bırakıyorum ki ekstra alacağınız notlar vardır diye. O zaman video ders notunu alıyorsun, videolarla birebir çalışıyorsun. İyi çalışmalar, kaleminiz kılıçtan keskin olsun. Evet kardeşler, gelelim sizlerle paragraf soru bankamın özelliklerine. Paragraf bildiğiniz gibi tüm sınavlarda çıkan ortak bir konudur. Aslında paragraf ALES'ten DGS'ye, TYT'den MSÜ'ye, AYT'den KPSS'ye, AGS'ye kadar tüm sınavlarda çıkan bir ünitedir. Ve kardeşlerim, paragraf soru bankamızı bu yıl olabildiğince genişlettik ve önceki yıllarda kitabından tamamen farklı ve sıfırdan yazıldı. Şimdi kapağını bir inceleyelim. Burada sarı, mavi, kırmızı testler görüyorsunuz. Yani şu şekilde. Sarı testler. Sarı testler başlangıç, yani o en kolay testler diyebiliriz. Sonra mavi testlere geçiyorsunuz. Mavi testler orta zorlukta ve daha sonra kırmızı testler. Kırmızı testlerse en zor olan. Yani başlangıç, orta ve zor testler diye 3 bölüme ayırdık kitabı. Diğer yandan sadece bunu yapmadık. Diğer yandan da ne yaptık? Paragraf testlerini konu konu ayırdık. 51. sayfada paragrafın yapısı. Yani yer değiştirme, sıralama, akışı bozan, ikiye bölme, boşluk doldurma. Paragrafın yönü diye ayırdık. Ana düşünce, yardımcı düşünce. Sonra karma testler koyduk. Ve 224, burası çok önemli. 224. sayfadan itibaren de kardeşlerim yeni nesil Türkçe soruları koyduk. İlk kez 2020'de KPSS'de çıkıp daha sonra 2022, 2023 TYT ve KPSS'lerde çıkan iki cümlenin birleştirilmiş halleri.
Mesela bunlar yeni soru tarzlarıdır. Buna göre 2 numaralı cümleye ilgili olarak hangisi söylenebilir? Mesela 2024 KPSS'de çıkan soru tarzından bir tanesi. Yani biz kitabımızı güncellerken aynı zamanda yeni nesil testlerden de yararlandık. Kitabın diğer bir özelliği. Kardeşim, kitabın kapağında QR görüyorsunuz. Bu QR'ı tıkladığımızda hemen şöyle gelsin, göreceksiniz. QR'ı açıyorum. Burada KPSS, TYT ve paragraf. Paragraf oynatma listesine tıklıyorsunuz. YouTube'daki paragraf videolarım açılıyor. Onlarla beraber senkronize, bakın burada 13'ten 51'e kadar paragraf konu anlatımı da yer alıyor. Mesela hocam konuyu dinliyorum. Evet. Aynen öyle. Mesela alıntı yapma. Aker Hoca'nın notları var. Dikkat et bölümü var. Ve ayrıca kardeşler buraya kadar olan yerde size paragraf sorularını çözerken ki dipnotlarımı da veriyorum. Ve videoları izlerken ki not alacağınız bölümü de veriyorum. Ve daha sonrasında sizleri testler bekliyor. Ve kitabın diğer bir özelliği. Konu anlatımı var. 2. Çözümlü örnek sorularımız var. Aynı burada olduğu gibi. Diğer yandan tüm sorular tüm ösym sınavlarını baz aldık. Az önce zaten içeriğini gösterdim. Özgün metinler var. Hocam nasıl yani? Bakın kardeşler. Atıyorum mitolojiden edebiyata, biyolojiden edebiyata, bakın protezler, dünya çapında siyasal gelişmeler, yani her konudan paragraflar seçtik. Ve tamamı dijital çözümlü. Hocam dijital çözüm ne oluyor? Bakın kitabımız toplam 252 sayfadan oluşuyor. Ben buna çözümleri eğer koysaydım kitap en az 500-600 sayfa olurdu. Ve bu da ciddi bir fiyat artışı olurdu. Ben bunu yapmamak adına bakın burada bir QR koydum. 249. sayfaya tıkladığınızda QR'da her testin çözümleri otomatik olarak cep telefonunuza iniyor. He, hocam bu güzel bir şeymiş. Ayrıca bitmedi. Diyelim ki 53. testte ikinci soruyu anlamadınız. Bakın testlerde QR'lar var. QR'ı okutuyorum, açıyorum, gelsin. Bakın burada testte 15 soru var değil mi? 15 soru da burada. Üzerine tıkladığınızda onun bizzat benim ve ayrıca retro yayıncılık Türkçe zümre arkadaşlarımdan videolu çözümünü de dinleyebileceksiniz. Yani kitapta neye ihtiyacınız varsa hepsi bulunuyor. Ve şu an trendlerde ilk 5'te ve şu an en çok satan kitabım diyebilirim. Seviyorum sizi. Siz istediniz. Ben yazdım. Her şeyi de yaptım. Sizden çözmesi, benden yazması. İyi çalışmalar.
Kardeşler herkese selamlar. Dostlarım, TYT Türkçe Soru Bankamı tanıtacağım sizlere. Meslek hayatımda yazdığım en güzel TYT Soru Bankası'dır. Ve kardeşler, kitapta yok yok. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Şimdi bu kitabı aldığınızda üzerinde bir QR görüyorsunuz. Bu QR'ı tıkladık. QR'da hemen karşınıza TYT oynatma listem açılıyor. Buradan videolarla birebir devam edebilirsiniz. Ve hemen şöyle gösteriyorum. Türkçenin bütün konuları yer alıyor. Ve ayrıca kitabın özellikleri tamamen renkli basım. Ve sıkıyorum sözcükte anlam. Önce 2 sayfalık, 3 sayfalık bu şekilde özetler var. Bakın konuyu anlattım, konuyu anlattım ve ÖSYM'nin sözcükte anlamda 3 soru sorduğunu baz alırsak TYT'de deyimlerden de bir soru geldiğini düşünürsek ki MSÜ'de de geliyor, KPSS'de de geliyor ama MSÜ ve TYT'de daha fazla. Deyimler, ÖSYM'den çok sorduğu deyimler ve anlamlarını bile koydum. Sonra testlere geçtik. Yani her ünite bu şekilde kardeşlerim. Ne yapıyoruz? Önce bakın mesela sözcükte yapı. Bir örnek daha göstereyim. Sıkıyorum. Hemen gelsin. Sözcükte yapı. Önce konu özeti, sonra testler. Ve kardeşlerim ayrıca kitabın içinde karma testlerde bulunuyor. Gördüğünüz gibi haberiniz olsun ve tamamen bakın dil bilgisi karma. Dil bilgisi bitti. En sonuna dil bilgisi karma test. Bu şekilde de sizlere konular arası geçiş yeteneğini arttırmaya çalışıyorum. Yani konu özeti var. Renkli baskı, sorular var. YouTube videolarıyla birebir uyumlu. Peki Aker Hocam, ben cevap anahtarını açacağım ama ben cevap anahtarından anlamıyorum. 1A'ymış, 2B'ymiş. Ben anlamıyorum hocam. Bakın orada da ne oluyor? Atıyorum. Geldik noktalama işaretleri ikinci testte. Üçüncü soruyu anlamadın. Değil mi kardeşim? Bakın her testin üzerinde QR var. Bu QR'a tıkladığınızda burada bir dijital platform açılacak. Bu testimiz toplam 11 soruymuş. Atıyorum ben 5. soruyu anlamadım. 5. soruya tıkladığınızda bu sorunun çözüm videosunu da izleyebileceksiniz. Yani konu anlatım, çıkmış sorular entegre testler, karma anlam bilgisi, karma dil bilgisi testleri ve tüm kitap baştan sona 1400 sorudan oluşuyor. Tamamı video çözümlü. Ve TYT bu yıl bizim işimiz olacak. Seviyorum sizi. Unutmayın. O üniversitenin kapısındaki selfiler çekilecek, altına zordu, başardım yazılacak. Ve ben de sizlere şunu diyeceğim. Bulunduğunuz şehre geldiğimde o üniversitenin kampüsünde karşılıklı kahve içeceğiz, story atacağız. Ve sen eski o çalışma masandaki story atacaksın. Before, after yapacağız. Çünkü biz beraber başaracağız. İyi çalışmalar.
Evet kardeşler, herkese selamlar. Dostlarım, bu videoda sizlere KPSS Soru Bankamı tanıtacağım. KPSS Soru Bankası, orta öğretim, ön lisans, KPSS B yani düz memurluk, mühendislik, mimarlık, iktisat mezunları gibi kardeşlerim. Bir de A grupları var ya, işletme, iktisat, muhasebe, yani tamamen öğretmenlik dışında kalan KPSS'nin hepsini kapsıyor. Ve burada Türkçenin bütün konuları yer alıyor. Önce şunu söyleyeceğim kardeşler. Kapağında bir QR görüyorsunuz. Bu QR'ı açtığımızda hemen şöyle yaklaştırdım. Otomatikman size KPSS oynatma listemi açacak. Buradan tüm KPSS videolarıma ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca kitabı açtınız. İçindekiler çok soruyorsunuz. Ya kör olmayaca demiş ki bir tanesi. Hocam içinde sözelmantık var mı? Sözelmantık Türkçenin içinde değil mi? He? Matematikçi mi anlatıyor sözel mantığı? Coğrafyacı mı anlatıyor? Burada. Dolayısıyla Türkçenin tüm konuları var. İkinci özellik. Tamamen renkli basım bir kitap. KPSS'de zor bulunan bir şeydir bu. Renkli basımlar. Biz biraz daha maliyeti yüksek oldu ama biz sizin için en canlı renkleri tercih ettim. Neden? Çünkü ders çalışırken de seni birazcık çekmesi lazım. Ve en önemli özellik. Her ünitenin başında 2 sayfalık o üniteyi özetleyen bilgiler yer alıyor. Peşine açık uçlu pratik yapabileceğin sorular yer alıyor. Sonrasında testlerimiz var. Ve her ünite böyle. Sıkıyorum. Ses bilgisi. Rastgele bir ünite açtım. Ses olayları. Önce sana konuyu özetliyorum. Gördüğün gibi. Peşine açık uçlu pratik yapabileceğin etkinlik soruları hazırlıyorum. Peşine de testlerimi veriyorum. He, konu özeti var. Açık uçlu pratik etkinlik kısımları ve soruları var. Testler var. He, hocam peki çözümler? Kardeşler, çözümler, etkinlikler olsun, açık uçlu sorular olsun, tüm çözümler burada yer alıyor. Hocam bakın burada var. Gördüğünüz gibi. Hepsi tek tek. Peki hocam ben çözümünü de bakmak istiyorum. Sadece cevap anahtarı benim işimi görmez. Bakın arkadaşlar, kitap bu haliyle 266 sayfa. Ben çözümünü de koysaydım bu kitap en az 600 sayfa olurdu. O yüzden şuraya bir QR koydum. Soruların çözümüne QR'da okutunuz diyor. Bakın burada QR okuttuğunuzda bütün testlerin çözümleri önünüze bu şekilde geliyor. Çözüm kitapçığı iniyor. Toplam 150 sayfa. Anladım hocam. Bu da eyvallah. Ama şöyle bir durum var. Ben bazen çözdüğümü de, yani çözümünden okuyarak da anlamıyorum. Ve kardeşler mesela test 72, şurada bir QR var. Bakın hemen şöyle QR'ı okutuyorum. QR'ı okuttuğunuzda bakın bu test toplamda kaç? 10 soruymuş. Ben 4. soruyu anlamadım.
Bakın 72. sayfa soru 4. Üzerine tıkladığınızda hemen ne oluyor? Bunun çözümünü dinleyebiliyorsunuz. O yüzden kardeşlerim her sorunun çözümü videosu da bulunmakta. İşte kitap böyle. Hocam bir tane örnek gösterir misiniz peki çözümlerden? Tabii göstereyim. Hatta gel direkt kitabın en başına dönelim. Açtım. Birinci test. Anlamadım abi. Bir de Aker Hoca bakalım tanıtıyor ama var mı? Soru 1. Test 1, soru 1, 1C'ymiş. Anlamadım. Benim bunun çözümünü izlemem lazım. İzleyelim.
Kardeşler, hadi bakalım sizlerle beraber soruları çözmeye başlıyoruz. Kardeşlerim, her ünitenin ilk testini ben çözeceğim. Geri kalan testleri ise hemen benim zümre arkadaşlarım çözecek. Çünkü biz bir ekibiz ve retro zümresi olarak kitabı baştan sona çözüyoruz. Bendeniz Türkçe öğretmeniniz ve aynı zamanda Retro Yayıncılığın Türkçe Zümre Başkanı Aker Kartal. Hadi başlayalım bakalım ilk sorumuzda. Diyor ki bakın boşluk doldurma. Boşluk doldurma sorularında sizden yapmanızı istediğim şey öncelikle boşluğun olduğu cümleyi okumanız yeter de artar bile. Dosya
İşte bu şekilde. Yani bir kitaptan istediğiniz her şey bizde mevcut. O yüzden kardeşlerim, insan ürettikçe var olur. KPSS adayları, seviyorum sizi. Yazması benden, çözmesi senden. İyi çalışmalar. Evet kardeşler, bugün sizlere kamp kitabını duyuracağım. Kamp kitabı TYT, MSÜ ve KPSS adayları sizin için birebir. Hocam peki bunu nasıl kullanacağız? Konuları bitirdiniz değil mi? Konuları bitirdikten sonra Türkçe tekrarınızı bu kitapla yapın. Ne bir YouTube kanalına ihtiyacınız olur ne de başka bir şey. Nasıl yani hocam? Şöyle, kitabın üzerinde QR var. Bu QR'ı okuttuğunuzda, ben de hemen okutayım, canlı canlı göstereyim size. QR'ı okuttum. Burada 6 tane video çıkıyor. Bu 6 video 6 günde Türkçe tekrar demektir. Bu videolar YouTube'da açık olarak yayınlanmıyor. Sadece kitabı alanlara özel kapalı devre videolar. O yüzden 6 günde Türkçe kitabı şöyle işliyor. Açıyorsun. Videoyu da açıyorsun. Birinci günün videosunu açtın. Hemen geliyorsun. Birinci gün neler var? Videoyu da açıyorsun tabi bu arada. Birinci gün önce ses bilgisi konu anlatımları. Aker Hoca'nın taktikleriyle. Videoda da birebir aynı. Zaten bu kitap üzerinden anlatıyorum. Sonra Aker Hoca ile beraber o ünitedeki soruları çözüyorsun. Birinci gün videosu. Sonra 2. Birinci güne devam. Yazım kuralları ikinci ünite. Aker Hoca ile beraber kitaptan yine izliyorsun. Sonra yine yazım kurallarından 20 soruluk test çözüyorsun. Birinci gün videosunu izledin. Aker Hoca ile beraber çözdün. Anladın. Bitti. Sonra ikinci güne geçiyorsun. Yani 6 günde Türkçeyi bu şekilde bitiriyorsun. Ve bu kitap böyle gün gün ilerliyor. İçinde toplam 250 tane soru var. Ve Türkçenin tüm üniteleri mevcut. Aslında hem soru bankası hem konu anlatım kitabı yan yana. Ve burada mesela sözcük türleri.
Günü ikiye böl. İlk olarak genel tekrar videosundan sıfat zarf neymiş, farkları nelermiş bu kitaptan takip ederek çıkmış sorulara bir bak. Yani günün videosunu izle. Sonra diğer günün yarısında edat bağlaç çalış. Paragraftan en az 20 tane çözmelisin. 4 başlıktan karma 50 soru çöz ve konular arası geçiş yeteneğini geliştir. Günün sonu. Konu çalışıldı mı? Soru çözüldü mü? Paragraf çözüldü mü? Yani sana burada kendinle test etmen gereken bir yer bırakıyorum. Ayrıca ikinci gün açıyorsun. Bugün yapılacaklar listesi. Kişisel hangi işlerim var? Önemli notlarım neler? Bugünkü modum çalışmana kaç puan verirsin? Yani tamamen hem plan, hem program, hem de tekrar kitabı. Seviyorum seni. Kitabını al. Türkçe'de son tekrarı sınavdan önce beraber yapalım. Hoşça kal.